Merhaba değerli yatırımcılarımız, öncelikle hoş geldiniz. Piyasalarda karmaşık görüntü devam ediyor, özellikle endeksler tarafında. Gerçi dolar endeksi ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de benzer bir görüntü hakim. Zaten 2 haftadır bunun üstüne özellikle çiziyoruz. Çünkü piyasadaki yapı şu anda bir miktar dolar endeksinin ve ABD 10 yıllık tahvil faizinin daha da yukarı giderek piyasanın daha sertleşmesini önlemeye çalışıyorlar. Ancak gelen veriler bunu desteklemiyor. Gelen özellikle geçen hafta Amerika'dan enflasyon verilerini aldık. Bu enflasyon verilerinin piyasada net bir şekilde dolar endeksini ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerindeki yükselişi daha da sertleşmesi beklenirdi. Ancak bu böyle olmadı. Dediğim gibi biraz oyalama, zaman kazanma taktiği yapıyorlar teknik açıdan. Ama net bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Dolar endeksindeki ve ABD 10 yıllık tahvil faizlerindeki kuvvetlenme devam edebilir ve bu da küresel bazda endekslere bir satış baskısı yaratabilir. Zaten endeksler uzun bir süredir satış baskısı altında, bu satış baskısını koruyabilir. İsterseniz geçen hafta bahsetmişken Amerika'dan enflasyon rakamlarından başlayalım. ABD'de geçen hafta Eylül ayına ait enflasyon %0.4 açıklandı TÜFE. Yıllık bazlı TÜFE ise %8.2 olarak geldi ki beklentiler %8.3'ten %8.1'e ineceği şeklindeydi. Şu anda %8.2'lik bir enflasyonun olduğunu söyleyebilirim. Ama özellikle çekirdek tarafa baktığım zaman çekirdek tarafta yükseliş eğilimi devam ediyor. Zaten bunun uyarısında bulunuyorduk. Yani çekirdek enflasyon tarafında son 2 aydır gördüğümüz bu yükseliş enflasyonun Amerika'da yeteri kadar geri gelmeyeceğinin bir işaretiydi ki muhtemelen Ekim ayında %0.9'luk bir enflasyon bekleniyor. Geçen sene %0.9 olarak açıklanmıştı. Baz etkisi sebebiyle bir miktar daha düşer mi? Yani şöyle %8'e doğru geri çekilir mi ya da %8'in altına, bunu izliyor olacağız ama açıkçası şöyle enflasyonun detaylarına baktığım zaman otel ve konaklama, ikinci el araçlar, ilaç, giyim, iletişim ve benzin fiyatları dışında açıkçası enflasyonu aşağıya doğru getiren bir etki yok. Daha çok yukarı yönlü bir etki var. Dediğim gibi burada ikinci el araçlar gelmiş. İşte ilaçlar aşağıda, Yine benzin fiyatlarında %4.9'luk bir düşüş söz konusu. Bunun dışında enflasyon yukarı doğru taşınıyor. Gıda enflasyonundaki artış devam ediyor %11.2 yıllık bazda. Ama çekirdek enflasyonun %6.6'ya çıkmasının hemen ardından Ağustos 1982'den bu yana en yüksek değere ulaşmış oldu. Yani çekirdek tarafta, çekirdek dediğimiz nedir? Enerji ve gıda fiyatları dışarıda bırakıldığında oluşan enflasyon çekirdek enflasyon oluyor. Yani enflasyonun net bir şekilde genele yayıldığını ve Amerika'da kolay kolay aşağıya doğru gelmeyecek bir enflasyon verisi göreceğimizi ifade edebiliriz. Tabii bu noktada doğalgaz, yani enerji tarafına baktığım zaman doğalgaz fiyatlarında artış devam ediyor. %2.9, elektrik fiyatları yine keza %0.4 artmış. Benzin fiyatları 3 aydır aşağıya doğru geliyor. Haziran ayında %7.7 azalmıştı. Ağustos ayında %10.6 ve bu ayda %4.9. Bunun en büyük sebebi 120 olan Brent petrolün 90 dolarlara kadar geri çekilmesiydi. Yani orada yaklaşık %25'lik bir düşüş görmüştük ve şu anda da benzin fiyatları üzerinde %25'lik bir düşüşün tamamlandığını izliyoruz. Muhtemelen Ekim ayında benzin fiyatlarında düşüş olmayacak, yani ya da çok sınırlı da kalabilir. Bu da enerji enflasyonunu bence yukarı doğru itecektir. Eğer gıda fiyatlarında yükseliş eğilimi devam ederse, ki orada da ilginç bir tablo var. Dünya Gıda ve Tarım Örgütü FAO'ya göre son 5 aydır gıda fiyatları azalmasına karşılık, ki azalış oranı %15 civarında, buna karşılık Amerika'da gıda fiyatlarında bir düşüş etkisi görmüyoruz. Daha çok yükselen bir enflasyon görüyoruz. Bu nedenden dolayı ben ABD'de enflasyonun kısa vadede Fed'in istediği noktalara gelmeyeceğini, Fed'in beklentilerin oldukça üzerinde kalacağını, ki nitekim burada da bana kalırsa %8'in altına inmeyecek bir enflasyon oluşabilir Ekim ayında. Bu bize neyi gösterecektir? Bu bize net bir şekilde Fed'in faiz artırımlarının devam edeceğini gösterecektir. Tabii bu noktada şunu söyleyebilirim. ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde yükseliş eğilimi devam edecektir. Şu anda 3.96'larda. Eğer ki Amerika'da 1 Kasım'da 2 hafta sonra açıklanacak faiz oranları %4'e çıkartılacaksa 3.25. Ben 75 baz puanlık bir faiz artırımı bekliyorum ve bu da %4 faize denk geliyor. Demek ki kısa vadede tekrardan yükselen bir ABD 10 yıllık tahvil faizi göreceğiz. Burada biliyorsunuz beklentimiz %5.20 idi ilk aşamada ama 2023'te herkesin aksine 2023'te Fed'in faiz artırımlarına devam edeceğini ve %6'nın 6 civarında enflasyonla faiz %6 arası dengelenecektir muhtemelen. Yani Fed %6'ya çıkana kadar faizleri durdurmayacaktır. Bu da en azından Haziran ayına kadar Fed'in faiz artırımlarına devam edeceği anlamını taşıyor. Yani Haziran ayına kadar Fed faiz artırımlarına devam edecek. Muhtemelen yılın ikinci yarısı da bir duracak, bir bakacak enflasyonda ne durumda, düşüyor mu düşmüyor mu? Belki 2024'te faiz indirimlerine başlayabilir ama bu olgu, yani Haziran ayına kadar Fed'in faiz artırımlarına devam etmesi özellikle borsaların aşağı yönlü baskılanmasına neden olacak gelişmelerden bir tanesi. Şimdi bu hafta neler var onlara kısaca bakalım. Hemen arkasından teknik olarak piyasaya bakarız. New York İmalat Endeksi açıklanacak bugün Amerika'dan. Eksi 4.3 puan bekleniyor. Yarın Euro bölgesinde ZEW Ekonomik Güven Endeksi var ki eksi 60.7 puandan eksi 61.2 puana düşmesi bekleniyor. Ekim 2008'den bu yana en düşük seviye. Almanya'dan gelecek ZEW Ekonomik Güven Endeksi ise biraz daha olumsuz. Çünkü orada da eksi 61.9 puandan eksi 66.7'ye bir düşüş bekleniyor. Eğer bu düşüş gerçekleşirse Almanya'da tarihi düşük bir ekonomik güven endeksi görebiliriz. Zaten bunu söylemiştik. Büyük ihtimalle hem Almanya hem Euro bölgesi 3. çeyrekte negatif bir büyüme görecek. 4. çeyrekteki negatif büyüme ile birlikte yıl başında resesyona girecektir. Bu da borsaları baskılayan diğer bir unsur olacaktır. Tabii bu noktada şuna da dikkat etmek lazım. Amerika'da kapasite kullanım oranı açıklanacak salı günü. Sanayi üretiminde %0.1 gelmesi bekleniyor. Çarşamba gününe geçtiğim zaman çarşamba günü Euro bölgesinde enflasyon verileri var. %10 nihai verinin %10 açıklanması bekleniyor. Yani Avrupa tarafında Euro bölgesinde enflasyonun yükseldiğini görüyoruz. Bu yükseliş eğilimi bence devam da edebilir. 27 Ekim'de 10 gün sonra toplantı var. Muhtemelen haftaya Perşembe'ye denk gelmesi lazım. Haftaya Perşembe'ye günü Avrupa Merkez Bankası faizleri %1.25'ten %2'ye, yani 75 baz puan arttıracaktır. %2'ye ulaştıracaktır. Çünkü bu enflasyonu düşürebilmeleri için nitekim sert faiz artırımlarına devam etmek zorundalar. Orada çekirdek tarafta %1 aylıkta artış bekleniyor. Yıllık bazda da %4.8, yani çekirdek enflasyonla faiz oranı arasındaki fark da açılıyor. Muhtemelen bundan sonraki eğilimde enflasyonun düşmesini istiyorsa daha sert faiz artırımlarına neden olabilir bu durum. Yani Avrupa Merkez Bankası enflasyonu onlar da kolay kolay düşüremeyecektir. Sert faiz artırımlarına devam edeceklerdir. Amerika'da çarşamba günü konut satışlarıyla yapı ruhsatları açıklanacak ki ABD'de faiz oranlarının artırılmasıyla birlikte konut sektöründe daralma devam ediyor. Amerika'da yıl başında mortgage faiz oranı özellikle %3'lerdeyken şu anda %6.81'e çıkmış durumda. Yani konut kredileri Amerika'da yılbaşına göre iki kat daha fazla yükseldi. 3'ten 6.81'e geldi. Bu da tabii ki konut sektöründe net bir şekilde duraklamaya neden olmakta. 5 kitap raporu var. Bu çok önemli. Fed'in faiz toplantısı yaklaşırken Kasım ayındaki 5 kitap, son 5 kitap raporu. Bu rapor neden önemli? Çünkü 19 tane eyalet kendi ekonomik büyümesini, istihdamını, enflasyonunu ve önemli makro ekonomik kararlarını Fed'e gönderiyor ve bu bir kitap haline dönüştürüyor. 5 kitap ve Fed'e sunuluyor. Bu sunulan kitap çerçevesinde de Fed bölgesel eyaletlere bakarak faiz kararını açıklıyor. Burada da faiz kararının sinyalini alıyor olabiliriz. Perşembe gününe baktığım zaman Amerika'da mevcut konut satışlarıyla Fed üyelerinden Jefferson, Cook ve Bowman'ın açıklamaları olacak. Cuma günü de Fed üyelerinden Williams konuşacak. Yani genel olarak veri akışı sakin bir haftadayız. Piyasanın da aynı ölçüde sakin seyretmesini bekliyorum. Dolar endeksi tarafına baktığım zaman dolar endeksinde geçen hafta bizim için 113.50 çok kritikti. Bu bölge aşılmadı. Aşılmadığı için de bir miktar satış baskısına denk geldik. Bu hafta 112.15 ile 113.50 arasında gidip gelen bir dolar endeksi görebiliriz. Yani ben piyasanın biraz daha oyalama taktiğine girdiğini düşündüğümü söylemiştim. Yani çok fazla oynaklık olmayacak.
Bu iki aralıkta gidip gelmesini, biraz zaman geçireceğini düşünüyorum. Ekstrem gelişmeler olmazsa. Tabii bu durum ABD 10 yıllık tahvil faizlerinde de bence çok fazla hareketlilik yaratmayacaktır. Dolayısıyla endekslere baktığım zaman da endekslerde de benzer bir tablo, yani bir yukarı bir aşağı bu tablonun devamını görebiliriz. Geçen hafta olduğu gibi yön bulmakta zorlanan, genel olarak belirli bir bant aralığı yapan endeks seviyeleri görmemiz oldukça mümkün olabilir. Bu noktada bu hafta DAX tarafında 12.360 seviyesi bizim için önemli bir destek. Eğer bu bölge kırılırsa satış baskısının arttığını göreceğiz. Ama yukarıda da 12.700 seviyesi önemli bir direnç haline geldi. Yani kısa vadede şu anda 12.700 seviyesi direnç halindeyken 12.360 seviyesi önemli bir destek halinde. Biz daha çok 12.360'ı baz alacağız. Bu seviyenin üstünde alıcılı tablo var ama 12.700'e yaklaştıkça satışlarda hakim olabilir. Dow Jones'a baktığımız zaman Dow Jones'ta da benzer bir tablo var. Burada ufak kanal eğilimi vardı. Bunu geçen hafta kırıyor gibi olduk ama Dow Jones'un yapısı biraz daha değişik gibi gözüküyor diğer endekslere bakınca. Diğer endekslerde tablo biraz daha netken Dow Jones'ta biraz daha karmaşık gibi gözüküyor. Dow Jones'ta 29.648'in üstünde kaldığımız sürece yönümüz yukarısı ama burada da 30.465'e dikkat ediyor olacağız. Eğer bu bölge yukarı yön, bu bölge kırılmaz ise, yukarı yönlü kırılmaz ise tekrardan satış baskısı gelebilir. Ama tekrar tekrar ifade edeyim, ana destek, yani ana belirleyicimiz 29.648, bu seviyeye göre hareket ediyor olacağız. S&P'de oluşan aşağı yönlü bir kanal trendi var. Dediğim gibi bunu Nasdaq'ta da görebiliriz. Bu noktada biraz ayrışmıştı. Aynı şekilde DAX'ta da, yani şu anki piyasanın görüntüsü benzer. Burada S&P'de dikkat edeceğimiz seviye 3594 seviyesi. Bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece yönümüz yukarısı ama tabi burada da yukarıda şu seviyeyi dikkat edebiliriz. 3700, şöyle bir bakalım. 3730'a dikkat edebiliriz. 3730 kırılırsa daha sert bir alım gelebilir ama 3730 kırılmazsa buradan tekrar satış baskısı görülebilir. Şu an alıcılıyız. 3594'ün üzerinde alıcılı bir tablo çiziyor. Ama alımların sertleşmesi için 3730'un kırılması gerekiyor S&P'de de. Nasdaq'a baktığımızda Nasdaq'ta da biraz daha değişik bir görüntü var.
Nasdaq diğerlerinin aksine satıcılı bir görüntü çiziyor. 11.220 seviyesinin altında satıcılı bir Nasdaq endeksi görüyorum. Ama diğerlerine paralel hareket edeceğinden dolayı 12.220 seviyesini zorlayabilir. Yani yukarı doğru hareket edebilir. Burası kırılmadıkça satış baskısı altında olduğunu söyleyelim. 12.220 kırılırsa Nasdaq'ta diğer borsalara ayak uydurup alım tarafına geçecektir. Şu anda kanal eğilimimiz devam ediyor ve biz de kanal hareket eğilimi içerisinde hareket eğilimlerimizi sürdürüyoruz. Yani beklentilerimizi sürdürüyoruz. 11.220 seviyesi bu hafta Nasdaq'ta belirleyici olacaktır. Dediğim gibi şu anki görüntüye baktığım zaman piyasada net bir şekilde çok fazla hareketlilik beklemiyorum olağan veri akışına paralel olarak. Burada şuna dikkat edeceğiz endeksler bazında da. Eğer ki dolar endeksi 113.50'yi aşarsa yukarı gitme isteği sertleşeceğinden dolayı endeksler de yoğun bir satış baskısı yaşayabilir. O yüzden dolar endeksinin aynı zamanda 113.50'nin üstüne atması endekslere satış baskısı getirecektir. Teknik seviyelere dikkat ediyor olacağız. Bu hafta biraz daha sakin bir piyasa yaşanabilir. Çünkü haftaya Avrupa Merkez Bankası faiz kararı var. 27 Ekim'de Perşembe günü, daha bir sonraki haftada 2 Kasım'da Fed'in faiz kararı gelecek. O faiz kararlarına kadar piyasalar artık volatilitesini biraz daha kesecektir diye düşünüyorum. Şimdilik herkese bol kazançlı bir hafta diliyorum. Çarşamba ya da perşembe bir video daha çekeriz diye düşünüyorum. Piyasa akışına göre. Herkese hoşça kalın diyeyim. Herkese iyi günler.